Ve şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz. Gün geçmiyor ki irticai faaliyetlere bir yenisi daha eklenmesin. Sıradaki haberimiz işte tam bununla ilgili. Kabak TV muhabirleri üzerlerine düşen sorumluluğun bilinciyle tüm riskleri göze alarak yaşanılan bu dehşeti gözler önüne serdi. Ekibimiz şu anda olay yerinde. Muhabir arkadaşımız Reha'ya bağlanıyoruz. Evet Reha, söz sende. Orada neler oluyor bize anlatır mısın?
Evet Umur, aldığımız bilgilere göre olay tam burada gerçekleşiyor. Şu anda Kıbrısçık'a birkaç kilometre uzaklıkta Köroğlu Dağ evlerindeyiz. Evet Umur, şöyle yaklaşırsak Anadolu Gençlik Derneği adı altında gerici, yobaz ve irticacı bir grup şu anda burada çeşitli eğitim faaliyetleri yürütmekte. Evet Umur, içerideki görüntüler sizi aldatmasın. Burada birkaç dakika, birkaç saat veya birkaç hafta, belki de biz içeri girene kadar çok ilginç olaylar gerçekleşebilir. Umur, Türkiye'nin kanını donduracak bu olayları birazdan Kabak TV'den izleyebilirsiniz. Kabak TV. Evet sevgili izleyenler, Anadolu Gençlik Derneği'nin Köroğlu Dağları kampındayız. Şu an arkadaşımızla beraber az önce telleri açtık ve kampın içine doğru girdik. Gizlice çekim yapmaya çalışacağız. Şu an bir eve doğru yaklaşıyoruz sayın seyirciler. Biz de içeride olduğunu çok merak ediyoruz. Bomba görüntüler kaydedebiliriz. Evet, çok zor şartlar altında çekim yapıyoruz sevgili izleyenler. Evet, şu an bir eve doğru yaklaşıyoruz. İçeride olduğunu biz de çok merak ediyoruz sevgili izleyenler. Evet, birazdan şu an kapıyı açıyoruz. Evet. Evet, inanılmaz görüntüler, inanılmaz görüntüler. Çocuklarınızı ekran başından uzaklaştırın sevgili izleyenler. İnanılmaz görüntüler kaydedeceğiz. Evet, şu an olanlara şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Evet sevgili izleyenler, evet, ilkokul yaşındaki çocuklara bir imam eşliğinde cemaatle namaz kıldırıyorlar. İnanılmaz görüntüler. Cemaatle namaz kıldırıyorlar sevgili izleyenler. Tesbihleri, takkeleri var sevgili seyirciler. Seccadeleri yerlere sermişler. İnanılmaz bir durum. İnanılmaz bir durum. Evet, evet, şu an sağa doğru döndü. Evet, gel. Gel, evet. Bilmiyorum. Evet. Evet. Evet sevgili izleyenler, evet. Evet. Sevgili izleyenler, bir ağaca sığındık şu an. Görüntü almaya devam ediyoruz. Çok zor şartlar altında çalışıyoruz. İnanılmaz görüntüler aldık. Şu an buraya doğru yönelen gençler var. Evet, kamp içinde normal hayat devam ediyor. Evet, top oynayan gençler var ama ne amaçladıklarını bilmiyoruz sevgili izleyenler. Değişik top aralarında paslatıyor. Evet, evet. Bir grup genç bir şeyler söyleyerek bu taraftan geçiyorlar. Evet. İnanılmaz görüntüler. İnanılmaz görüntüler sevgili izleyenler. Evet.
Evet, Kabak TV olarak. Evet sevgili izleyenler, Kabak Tadında haberimizi yayınlamaya devam ediyoruz. Ortalık sakinleşti. Az önce arkamda görmüş olduğunuz eve doğru toplandılar. Şu an oradan görüntü almaya çalışacağız. Kameraman arkadaşımızla beraber. Sevgili izleyenler, eve doğru yaklaşıyoruz. Evden sesler geliyor. Bir takım sesler geliyor. Az önce aldığımız namaz görüntülerinden sonra neyle karşılaşacağımızı biz de çok merak ediyoruz. Evet, içerideki sesler yükseldi sevgili izleyenler. Evet, çocuklar toplanmış durumda. Evet sevgili izleyenler. Evet. Evet, inanılmaz görüntüler. Evet sevgili izleyenler, az önce namaz kılan çocuklar burada Kur'an dersleri alıyorlar sevgili izleyenler. Evet, inanılmaz Kur'an dersleri alıyorlar. İnanılmaz bir durumda. Evet. Evet. İnanılmaz durumda. Bir saniye biz, evet, ne oluyor orada? Evet sevgili izleyenler, şok görüntüler. Bir grup genç ayet okuyorlar. Evet, ayet okuyorlar. Evet, inanılmaz görüntü. Allah'ın ayetlerinden okuyorlar. Evet. Evet, inanılmaz görüntüler.
Benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, hayatım ve ölümüm.
Şok olmuş durumdayız.
Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir.
Evet, gözlerimize inanamıyoruz. Ayet okuyorlar. Bir grup genç, lise öğrencisi ayet okuyor sevgili izleyenler. Evet, ayet okuyorlar.
Abi, abi, dışarıda kaldınız. Buyurun bir çayımızı için.
Öyle mi? Tamam. Evet sevgili izleyenler, bu arkadaşlar ayet okumaya, bu çocuklar namaz kılmaya devam edecek galiba. Biz de gizli haberlerimizi, çok gizli haberlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Kabak tadında haberler sizlerle olmak dileğiyle ben muhabiriniz Reha Lafı Tutmaz. Evet, sendeyiz Umur.
Söyleyecek söz bulamıyorum. 21. yüzyılın Türkiye'sinde hala böyle insanların kalmış olmaları bizleri hayretler içerisinde düşürüyor. Grubun başı ve kendisini Ankara Ortaöğretim Başkanı olarak adlandıran kişi, velilerin izni dahilinde bu tür faaliyetlerin yapılmasının son derece doğal ve gerekli olduğunu savunuyor. Biz de bu haberi sorumlu gazetecilik anlayışıyla yorum yapmadan siz değerli izleyicilerimize aktarıyoruz. Esen kalın, kabak tadında kalın.